Temel motoruyla giderken yolda polisler tarafından durdurulur. Temel, "Buyurun memur bey," der. Polis, "%50 hız limitini aştığın için 1002 Türk lirası ceza yazacağım sana," der. Temel parayı duyunca, "Aman memur bey, başka yolu yok mu? Hazır tenhadayız, şöyle geçelim," der. Polis, Bir de alkollü," der. Temel, "Yok memur bey, ne alkolü, hepsi bitti," der. Polis şaşırır ve dalga geçmek amacıyla Temel'e şöyle der. "Sana 3 tane soru soracağım. Bilirsen ceza yazmayacağım." Temel kabul eder. "Buyurun memur bey," der. Polis, "Havada gider," diye sorar. Temel de, "Bunu bilmeyecek ne var, uçak tabii," der. Polis, "Uçak olduğunu bildin ama savaş uçağı olduğunu bilemedin," der. İkinci soruya geçer. "Denizde gider," der. Temel, "Bunu bilemeyecek ne var, gemi tabii," der. Polis, "Gemi olduğunu bildin ama savaş gemisi olduğunu bilemedin," der. Üçüncü soruya geçer. "Karada gider," der. Temel, "Bunu bilemeyecek ne var, araba," der. Polis, "Araba olduğunu bildin ama savaş arabası olduğunu bilemedin," der. Temel polise uyuz olur ve "Memur bey, ben de size bir soru sorayım. Bilemezseniz beni yollayın, yoluma gideyim," der. Polis, "Sor bakalım, tamam," der. Temel de, "Kadınlarda bulunur, bacak arasındadır," der. Polis, "Bunu bilemeyecek ne var, am tabii ki," der. Temel de, "Am olduğunu bildin ama ananın amı olduğunu bilemedin," der. Polis şok olur. Temel motoruna doğru gider ve biner. Tam gideceği sırada polis oyun havası oynamaya başlar. Temel motoruyla geçerken, "Memur bey, ne yapıyorsunuz?" der. Polis de, "Eşek değilsin herhalde, takarsın bir 50 lira," der. Temel, "Seni gidi şakacı," deyip yoluna devam eder.